Vay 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 ya Mustafa.
Şimdi Emin abim, bir dizi bu konuyla ilgili sorular var.
Evet canım.
Aşağı yukarı hepsini yanıtladık.
Hı hı.
Yalnız dün akşam ATV'de benim aleyhime çok ağır ithamlarla dolu haberler yayınlanmış.
ATV'de.
ATV'de. ATV.
Yani Ahmet
Ahmet Çalık'ın.
Çalık'a hediye edilen devlet tarafından, Tayyip tarafından Sabah gazetesi ve ATV iki kuruluştan biri.
Evet abi. Evet abi. Evet abi.
Ne dediler?
Evet abi.
Pardon, gerçekten izlemedim de.
Şimdi girmek istemiyordum ama demek ki çünkü bunu daha önce Samanyolu televizyonda denediler.
Bilmiyorum. Hı. Hı.
Ama tabii Samanyolu tamamen artık damga yediği için herhalde orada olmadı. Dedim ya size böyle hep pas ediyorlar. Nöbetçi manşetçi, nöbetçi karalamacı, nöbetçi şeyci.
Hı. Hı hı. Hı.
Orada yani mealen işte Mustafa Balbay 1982'de 12 Eylül döneminde gözaltına alınıyor. Bütün arkadaşlarını ihbar ediyor. 2 gün sonra elini kolunu sallayarak emniyetten çıkıyor. Bu benim için.
Senin için mi diyor bunu?
Bu zaten ihbarcıdır. Arkadaşlarını ele verir. Dedim ya ben biraz önce ana hatlarıyla onu demek istemiştim. Balbay'ın gazeteciliğinden ve yazarlığından suç üretemeyince 82, 26 yıl önce bunu yapmıştı.
Geçmişe dönüyorlar.
Ben aslında yazmayı da düşünüyordum ama insanlar tabii ne kadar izin verirler onu da kestiremiyorsun. Abi 12 Eylül'de biz de bu ülkede eşit bir hayata inandık. Devrim olur diye düşündük. Gerçekten sol hareketlerin içinde ben yer aldım.
Zaten yazı dizinde de şimdi Cumhuriyet'te 2 haftadır anlatıyorsun olayları.
Evet ha, Cumhuriyet'te de dile getirdik. Evet abi. Şimdi abi çok geniş bir operasyon çerçevesinde beni de gözaltına aldılar. Ve ben 27 gün gözaltında kaldım. Bir, yani iddia edildiği gibi ATV'nin iddia ettiği gibi 2 gün emniyetten çıktı değil yani.
2 gün değil. Ne?
İki, herkesle birlikte mahkemeye çıkarıldık. Savcı bizi tek tek sorguladı. Savcıdan izin almadım ama artık adını da açıklayacağım. Çünkü az çok biraz kendisinden de sana konuşurum demişti yani. Ayhan Sun diye bir savcı abi. Sıkı yönetim savcısı.
Hı.
Polis ifadelerine dayalı ben itibar etmeyeceğim dedi. Suç işlediğini dair somut belge, bilgi ve silah çıkmışsa onlarla biraz ilgileneceğim. Ve onun dışındaki bütün gençleri serbest bıraktı abi.
Hı hı.
Bir anlamda benim hayatımda kurtardı.
Ve dolayısıyla sen de bırakıldın.
Ben de bırakıldım abi.
Hı hı.
27 gün gözaltından sonra bir savcılık tarafından. O savcı abi Ayhan Sun bu gençleri koruyor diye İzmir'den sürüldü.
Hı hı.
Yıllar sonra 91, 92 bir gençle tanıştım. Böyle bir konferans sonrasında herkesle tanışıyorum. Ben Gökhan Sun dedi. Ben Ayhan Sun adını unutur muyum?
Hı hı.
Ayhan Sun'un nesi oluyorsun dedim. Babam dedi. Yapma ya. Nasıl, ben dedim çok saygı duyarım. Yüzlerce genci kurtarmıştır Ayhan Sun.
Hı hı.
Polis ifadesine itibar etmedi. Somut belge yoksa da tutuklama istemedi abi. Ve abi o günlerde de Babam İçin diye bir film vardı. Böyle bizim yaş şu an ya da biraz daha genç olanı bilmiyorum. Babam İçin diye bir film vardı. Gökhan bana bir mektup yazdı. Mustafa abi ben o gün size toplantıda diyemedim. Babam meslekten ayrılmak zorunda kaldı dedi. Çok ayrıntısına girmeyeceğim. O dönemde de SHP koalisyonu var. Ucundan kıyısından benim etkim fazla olmamış olabilir. Mesleğe dönmesi için ben de çaba harcadım.
Hı hı.
Ve Emin abi mesleğe döndü. Ünye savcısı oldu yıllar sonra. Yıllar sonra oradan tekrar İzmir'e gitti. Ve geçen önceki yıl İzmir Kitap Fuarı'nda tabii aksaçlı, beni tanıdın mı dedim. Dedim tanıyacağım da tanıyamayacağım da ben Ayhan Sun dedi. Vay deyip sarıldım adama.
Hı. Güzel bir anı.
Bunu da insani şey olarak anlatıyorum. Ben yani şunu da yani herkesin gözünde bunları anlatmak lazım demek ki. Çünkü bu kanallar bize çamur atmaya devam edecekler abi.
Tabii. Şimdi Mustafa bak orada ben izlememiştim. Sen anlattın şimdi.
Ben de izlemedim. Hı.
Ha, senden duydum olayı. Şimdi sana orada nereden iftira atacak? Hırsızlığı yok, yolsuzluğu yok bu adamın. Bir üç kağıdı yok, dümeni yok. 82 yılında arkadaşlarını ihbar etmişti.
Hı hı.
Değil mi? Öyle dedin. Yanlış anlamadım değil mi?
Öyle dedim, öyle dediler abi.
Heh.
Hı.
Arkadaşlarını ihbar etmişti, bırakıldı. 27 gün kalmışsın orada. Herhalde bunların belgeleri de senin ifadelerin vesairen de şeydedir. Hala arşivlerde duruyordur.
Hı hı.
O sıkı yönetim mahkemelerinin arşivlerinde.
Hı hı.
Peki de ki onlara arkadaş bir tane belge çıkarın de böyle böyle. O kadar.
Evet abi.
Bu kadar basit. Ya evet. Nasıl yalan, nasıl yalanlarla, nasıl yalanlarla, iftiralarla, çamur atmalarla.
Hı hı. Bir iki cümlede bu Çankaya Belediyesi olayına değinmek gerekecek abi. Çok hani yine orada da olağanüstü bir çamur atma. Yani belediye başkanının bir kasetini ele